Deniz bekler misin?
Bak Mert, şu an Bahri Hoca istediği için senin yanındayım. Bana hemen nereye göstereceksen göster, bir an önce bitsin bu durum.
Bak, kızmaya başlıyorum artık. Bana ne olduğunu açık açık söyle, sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Ya Mert, bir de bilmiyormuş gibi yapıp daha fazla gözümden düşme istersen.
Yeter, çıldıracağım artık. Tam olarak neyle suçlandığımı bile bilmiyorum. Deniz, sayfiye eviyle ilgili ne oldu? Sana kim ne söyledi? Yalvarırım anlat artık bana.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi morfoloji binasına gidiyoruz. Daha sonra yemek molası vereceğiz. Çünkü ben acıktım.
Bence şimdi mola verelim. Sen ne yiyeceksen ye. Çünkü ben senin yalanlarından yeterince doydum.
Afiyet olsun. Yarım saat sonra kapının önünde ol.
Ya hadi Deniz, asma suratını ne olur.
Elimde değil Mehveş.
Ya bugün surat asmak yasak. Ya bugün okulun ilk günü.
Okulun ilk günü ve ben daha kaç saat Mert'le dolanmak zorundayım.
Ben çok meraklıyım sanki onu bütün okulu gezdirmeye. Bir karış surat, önden hızlı hızlı yürümeler falan.
Bir de iyi tarafından baksan.
İyi tarafından.
Evet, iyi tarafı.
Nereden baksam iyi bir tarafını göremiyorum. Ben de karşıma güvenebileceğim biri çıktı diye sevinmiştim. Annesinin dediği lafları bir duysan, ah salak kafam ah.
Ya tamam, kadın hoş şeyler söylememiş. Ama sen de bunları tekrar tekrar düşünüp bozma moralini.
Nasıl bozmayayım Özgür? Bana gelse açık açık anlatsa illa inatçılık yapacak. Ah. Bahri Hoca'ya ben yakalanmasaydım da o zaman çoktan gitmiştim okuldan.
Konuşmayı denesen, niyetin kötü olmadığını anlatsan.
Özgür, denedim konuşmayı. Ne konuşuyor ne de dinliyor beni.
Hiçbir kuvvet beni bir daha Mert'le konuşturamaz. Şeytan görsün yüzünü.
Yalvarsa da bir daha yüzüne bakmam. Bu tur biter, Mert çeker gider.
Ben bir an önce gideyim de bitsin bu işkence. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Başka bir yer var mı göstereceğin?
Yok, her yeri gördün.
İyi o zaman, sağ ol.
Deniz, böyle çekip gidemezsin. Bana bir açıklama yapmak zorundasın.
Sakın bana bir daha dokunmaya kalkma. Sen şimdi gider bunu da insanlara kim bilir nasıl anlatırsın.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Biri sana bir şey söylemiş. Ama bana bunun ne olduğunu söyle ki sana açıklamasını yapabileyim.
Mert, neyi açıklayacaksın? Beni yazlığa nasıl attığını mı?
Ne?
Sana inanamıyorum.
Asıl ben sana inanamıyorum. Son kez soruyorum Deniz. Kim söyledi sana bunu?
Sen daha iyi biliyorsundur Mert. Neden bana soruyorsun? İnsanlar bizim yazlıkta kaldığımızı nereden biliyor Mert?
Bilmiyorum. Sana yemin ederim ben bunu daha önce hiç kimseye söylemedim. Bunu sana kim söylemişse yalan söylemiş olmalı.
Kimse durup dururken yalan söylemez Mert. Birileri bizim yazlıkta kaldığımızı biliyorlar ki bunları söyleyebiliyorlar.
Deniz, bunu benden hoşlanmayan birisi söylemiş olmalı. Bu kadar açık hala neden anlamıyorsun bunu?
Ya, demek senden hoşlanmayan biri yalan söyledi ha? Demek ki annen senden hoşlanmadığı için yalan söyledi Mert.
Annem mi? Bunu sana annem mi söyledi?
Evet, annen söyledi.